Dürüstlük, çalışkanlık, zamana ve çevreye olan saygımız vazgeçilmez temel ilkelerimizden biridir. Reklam sektöründeki tecrübemizi gelişen dinamik yapımızla siz değerli müşterilerimizin hizmetine sunmaktan son derece mutluyuz. Son teknoloji donanımlara sahip olan makine parkurumuz ile hizmet anlayışımızı, müşteri portföyümüzü genişletmekteyiz. Bizi başarıya ulaştıran en önemli unsur çalışanlarımızın sürekli gelişimi ve aktif katılımları ile başaracağımıza inanıyoruz. Bien Reklam, profesyonel çözüm ortağınız.